Kontak ve saha çalışmasında Gamze Hanım ve Hikmet Bey'e söz veriyoruz.
Merhabalar arkadaşlar. Benim ismim Gamze Aslan. Antalya Kaşlıyım ama Kayseri'de yaşıyorum. Bu sektörle tanışmadan önce esnaftım. İki işletme sahibi bir esnaftım. Sizler gibi böyle bir seminere davet edildim. O seminerde aydınlandım. Ben esnaftım ama özgür değildim. Özgürlüğe açtım. Özgürlüğe de çok düşkündüm. Orada insanların özgür olduklarını gördüm. Ve oradan çıkmadan bir karar vermem gerektiğini düşündüm. Çok güzel de bir karar verdim. İşi öğrenmeye karar verdim. Ne gerekiyorsa yapmaya karar verdim o gün. 8 ay sürdü benim işi öğrenmem ve kavramam. 8 ayın sonunda iki işletmemi de devrettim. 2 yıldır tek gelir, tek iş olarak Herbalife firmasıyla çalışıyorum.
Büyük bir alkış verelim Herbalife'a gönül veren insanlara. Bugün iki işletmesini devredip sadece tek iş tek gelir olarak Herbalife'a dönecek. Büyük bir cesaret ister. Gerçekten büyük bir alkış hak ediyor. Daha sonra bu yöntemde nasıl çalışıyorsun?
Ben tüm yöntemleri kullanıyorum aslında. Sosyal medya, sahada kontak, cilt bakımı, beslenme kulübü vesaire tüm yolları kullanıyoruz. Sahada bahsedeyim mi?
Evet, sahada nasıl çalışıyorsun?
Sahada, Sosyal medyada benim saham arkadaşlar. Sosyal medya sahamda Vildan Buldu'yla tanıştım. Kontak kurduk. Ofisime davet ettim. Kendisi şu an burada dünya takımımız olarak. Ofisime davet ettim. Sunumumu yaptım. Kesinlikle Herbalife yapmam diyen bir kişiydi. Ama sanırım ya benden ya da sunumumdan çok etkilendi. Evet dedi bize. O da kendisi de bir esnaf. Part-time bu işi yapıyor şu an burada. Ona dedim ki ben tek iş tek gelir olarak bu işi yapıyorum. Sen de esnafsın benim gibi, beni çok iyi anlarsın. Ne yapıyorsun dedi. Ürünleri kullanıyorum. Rozetimi takıyorum. İnsanlarla sohbet ediyorum dedim. Ve tamamen özgürüm dedim. O dikkatini çekti biliyorum. Sonrasında başladık. Vildan Hanım o gün bugündür 1,5 yıldır bizimle çalışıyor. Tebrik ederim kendisini. Dün dünya takımını çekelim. Üçüncü ayımıza girdik. Kayseri'ye taşındık. Biz ağaç olmadığımıza karar verdik. Yerimizi değiştirmeye karar verdik. Sponsorum Mustafa Benli'nin de tavsiyeleriyle biz Kayseri'ye taşındık arkadaşlar. Kayseri'ye ilk geldiğimde işte evimin eksikleri vardı. Melih Cerit şu an burada %35'lik kariyerde aramızda. Melih Bey'le onların bir işletmeleri var. Orada tanıştık. Melih Bey kendisi bir iş adamı.
Evimin eksiklerini alırken merhabalaştık, gülümsedim, merhaba işte Antalya'dan yeni geldim gibi kontağımı kurdum, anahtarı çevirdim. O da gerisini getirdi. Dedi ki Gamze Hanım ne iş yapıyorsunuz? Antalya'yı bırakıp da niye Kayseri'ye geldiniz dedi. Hemen hemen Kayseri'de bunu bana soruyorlar. Ama biz Kayseri'yi çok seviyoruz. Dedim ki ben yaşam koçuyum. Dünyaca ünlü dev bir firmayla çalışıyorum. Dedi ki nasıl yaşam koçu? Dedim ki kilo kontrol danışmanıyım. Melih Bey de içini doldurdu. Dedi ki benim eşimin kilo problemleri var Gamze Hanım. Ben de dedi daha önce kendi kendime kilo verdim ve geriye kilo alamıyorum. Kaslarım çok zayıf. Bunlarla ilgili problemlerim var dedi. Bana yardımcı olabilir misiniz dedi. Dedim tabii ki de. E dedi ne vereceksin? Dedim hiçbir şey. Ben genelde ürünlerden bahsetmiyorum. Firmamın adını çok da kullanmıyorum aslında. Uluslararası dev bir markayla çalışıyorum diyorum. O merak etti tabii bunu. Dedim bunları öğrenmek istiyorsan benim İstasyon Caddesi'nde ofisim var. Eşini de getir. Bir analiz cihazım var. Önce analizlerini yapacağız. Ona göre neler yapacağımıza karar vereceğiz dedim. Tamam dedim, randevuleştik, geldi. Eşi 7 kilo verdi. Kendisi de 4,5 kilo aldı arkadaşlar.
Büyük bir alkış verelim. Çok güzel sonuçlar.
Sonrasında bu kadar muhteşem sonuçlarımız var. Ürünlerinizi de indirimli almak ister misiniz dedim. Madem ürünleri sevdiniz, ürünleri çok severek kullanıyor, ürün aşığı. Tabii ki neden olmasın dedi. Davet ettik, tekrar ofisimize geldi, başladı ve bugün burada bizimle 135'lik kariyerde, dönüşte de eminim süpervizör olacak. Sonrasında
Günlük kaç kişiyle kontak kuruyorsunuz? Bu yöntemlerde neleri kullanıyorsunuz?
evet, günlük 10-15 kişiyle konuşmadan, merhabalaşmadan, merhaba nasılsınız demeden ben evime girmiyorum. Evet. Sonrasında kim var? Yine sosyal medyadan kontak kurdum. İşte gönderilerimi, paylaşımlarımı sürekli beğenen Nurhan Hanım burada. Cilt bakımına davet ettim. Şimdi sosyal medyada paylaşımlarımızı yapıyoruz ya. Kalpler, emojiler bırakıyorlar. Biz de onlara bırakıyoruz tabii karşılıklı. Ben bu kişilere diyorum ki, onların birisi de Nurhan Hanım. Diyorum gönderimi beğendiğiniz için teşekkür ederim.
Büyük bir alkış verelim arkadaşımıza.
Kendisi de 135'lik kariyerde şu an. Tebrik ederim Nurhan Hanım. Sosyal medyadan işte bana ulaşanlara ya da gönderilerimi beğenenlere diyorum ki çok teşekkür ederim. Gönderilerimi sürekli beğeniyorsunuz.
Eğer Kayseri'de ise diyorum ki ben cilt bakımı danışmanlığı, beslenme danışmanlığı ve cilt bakımı üzerine çalışıyorum. Ofisime sizi davet etmek istiyorum, size bir cilt bakımı hediye etmek istiyorum diyorum. Hem Antalya'dan yeni geldim, tanışmış oluruz diyorum. Nurhan Hanım geldi, başladı. İşte cilt bakımından çok da memnun kaldı. Şu an bizimle birlikte çalışıyor. Derken o Hatice Hanım'ı davet etti. Derken biz cilt bakımından ilerledik.
Referans alıyoruz çok güzel bir şekilde.
Evet, referanslar alıyoruz.
Sayılarımız nasıl?
Sayılarımıza Hikmet Bey girecek.
Tamam.
Evet. Yine sosyal medyadan değil. <laughs> Tahsin Ergün aramızda, Antalya Finike'den. O da süpervizörümüz. Tahsin Bey'in biz nişanında tanıştık. Evimizin bahçesiyle onun nişanlandığı kızın bahçesi aynı bahçeydi. Bizim bahçemizde işte balkondan bizi de davet ettiler. Hadi siz de gelin. Biz oraya davet edildik, indik neyse. Annesi kilolu. Aa dedi, sizi sosyal medyadan tanıyorum. Tanıyorum. Hikmet Bey'le falan tanıştılar. Sonrasında Hikmet Bey'e dedim ki bu çocuğun bu işe ihtiyacı var. Sadece merhabalaşmıştık konuda. Dedim yakında düğün yapacak. Bize ihtiyacı var. Onun hayatını değiştirmemiz gerekiyor dedim. Annesiyle tabii kontağımızı daha çok arttırdık. Sosyal medyadan işte ben hemen numaramı attım ona. Ertesi gün irtibatlaştık. Bir hafta 10 gün içinde de onu ofisime cilt bakıma davet ettim Finike'de.
Çok güzel.
Evet. Cilt bakımını çok beğendi ama dedi Gamze Hanım siz dedi kilo işi de yapıyorsunuz. Benim dedi kilo problemim var. Bana dedi yardımcı olur musunuz? Dedim hay hay tabii ki de. 17 kilo falan sonuç aldık. Yaklaşık 3 ay içinde Semiha Hanım'la. 10 kilo sonuç almadan bile Semiha Hanım bizi oğlunun ofisine davet etti. O da ne iş yapıyordu?
Psikoteknik.
Psikoteknik uzmanı. O da bir esnaf Finike'de. Onun yanına çay içmeye gittik ama biz kendi çayımızı götürdük. Ne alırsınız dedi. Dedim biz çay içeriz ama bizim çayımız yanımızda. Hem de dedim kilosu çok pahalı. <laughs>
İyi bir taktik. Kilosu çok pahalı.
Dedi sıcak sıcak su alabiliriz dedim. Birlikte çaylarımızı içtik. Derken bir kampımız vardı. Sanırım Antalya'da bir kampımız vardı. Dedim Tahsin Bey biz bir kampa gidiyoruz. Ben dedim sizi de davet etmek istiyorum. Hatta dedim annenizi de alın gelin. Hem bu kadar kilo verdi hem de bizi buraya davet ettiğiniz için teşekkür amaçlı onu bir kampa davet ettim. O kampımıza geldi. Ondan sonra karar verdi. Bu işi yapmaya karar verdi. Sonrasında Mine Hanım, benim çok değerli dostum, Antalya Kaş'tan aramıza katıldı. O da süpervizör, aynı ayda süpervizör oldu. Ablası, eniştesi Osman Bey aramızda. Bizim için çok değerliler.
Herkese büyük bir alkış verelim. Ve teknik konulara, sayı konularında Hikmet Bey'e.
Acıktılar.
Ben Herbalife'ı yaşıyorum arkadaşlar. O yüzden kontaklarım bu kadar iyi. Herbalife'ı yaşıyorum. Herbalife benim evim. Sponsorum benim babam. Ekibim benim ailem. Annem, ablam, abilerim. Ve benim Herbalife'daki hayalim, hedefim. Ben kendime bu arada hayat tamircisi diyorum. Birçok da hayat tamircileri yetiştirmeye başladım. Herbalife'daki hayalim çok minik. Minik. İyi dinleyin. Hayalim ve hedefim Türkiye'nin bir numarası olmak.
Büyük bir alkış duyalım.
Merhabalar. Bugün tarih 31 Temmuz. 2 yıldır Herbalife yapıyorum. İlk bir yıl ne yaptıysam olmadı. Ve 31 Temmuz'da bir şeyler yapmam gerekiyordu. Bugün konumuz kontak, biliyorsunuz değil mi? Kontak. Bunu anlatmadan edemeyeceğim arkadaşlar. Kontak bu değil mi? Elindeki kontak mı? Bilen var mı bunun kontak olduğunu? Evet. Kapının evin anahtarına kontak demiyoruz. Arabanın anahtarına kontak diyoruz değil mi? Bunu arabaya koyduk. Fış ettik. Araba çalışıyor mu? Evet. Sevgili arkadaşlar, birçok arkadaşımız arabayı çalıştırınca diyor ki kontak vurdum araba çalıştı. Mübarek debriyajı bırakmadın, gaza basmadın, araba ilerlemedi, öyle değil mi? Bunun amacı arabayı çalıştırmaktı. Bakın nasıl çalıştırdım. 31 Temmuz'da bir şey yapmam lazımdı. Yeni bir karar almıştım. Hak ettiğim kariyerde değildim. Çok güzel işler yapmam lazımdı. Ve Facebook'tan sadece kafa profilini gördüğüm bir hanımefendi vardı. Gövdesi yoktu, dedim bu hanımefendi kilolu. 31 Temmuz onun doğum günüydü. Bakın şunu lütfen anlayın. Bir yıl o kadınla uğraştım, bana hayır dedi. Param yok dedi, kaynanam var dedi, kocam var dedi. 31 Temmuz'da kontra çevirdim, cişt ettim, olmamıştı yani. Motoru yakmamak için geri bıraktım. Aradım, dedim bugün senin doğum günün. İyi ki doğdun Mehtap. Alkışlarla bir yanıma alayım. Gel yanıma Mehtap. Alkışlarla ama. Bakın Mehtap neler yaptı. Bir alkışlayabilir miyiz? Daha canlanma lütfen. Bugün onun doğum günü. Evet. Happy birthday to you. Happy birthday. Canlı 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 canlı. Bakın ne oldu. Ben doğum gününde Bu hanımefendinin kontağını çevirdim. Bu hanımefendi kim biliyor musunuz? Sevgili 15K İdari Başkanı Takımı Mustafa Bey'in 20 yıl önce bir şey içirdiği bir hanımefendi. Vazgeçmedim, kontağı çevirdim. Debriyaja gaza doğru bastım. Dedi ki ben iş yapmak istemiyorum. Dedim yapma, kilo ver. 500 puan VIP oldu, hala distribütör değildi. Ben dedim para kazanmak istemiyorum. Benim doğru yapmam lazımdı. Sinyali doğru çakmam lazımdı. Amine Hanım'ın bedelini taştırdı. Amine Hanım başladı, distribütör oldu, kampa getirdim, VIP'ydi. Devam ettim, ayrılmadım. Derken Didar'ı getirdi annesini. Derken kaynanasını getirdi. Derken Amine Hanım Memnune Hanım'ı getirdi. Memnune Hanım Naciye Hanım'ı getirdi. Naciye Hanım Selda Hanım'ı getirdi. Ablasını getirdi. Bacısını getirdi. Yetmedi. Ankara'dan Tayfun Bey'i getirdi. Ankara'dan Necip'i getirdi. Bir kontak. Yetmedi. Bir Memnune geldi. Ölüydü, perişandı. Ayağa kalkamıyordu yaşlı Memnune. Memnune bir ayda 12 kilo verdirdik. Memnune kızı Betül'ü getirdi. Rabia'yı getirdi. Sema'yı getirdi. İsimleri bana hatırlatın. Tülay'ı getirdi. Başka Münevver'i getirdi. Selda'yı getirdi. Dicle'yi getirdi. Bir mehtap, bir doğum gününde ürünleri hediye ettim onu tavlamak için. Bana tam 38 kişi getirdi.
Büyük bir alkışlarla.
Mehtap sonra mecbur kaldı, distribütör oldu. Başarı yaratıcısı oldu. Süpervizör oldu. Ekibinden bir süpervizör çıktı, Amine Hanım. Amine Hanım sonunda hepsi kadın, bir erkek getirdi. Bilal Çimen'i bana yönlendirdi. Bilal Çimen, eşi Sevim Hanım, bunlar müthiş ürün sonuçları var. Ve Bilal Bey'in bir oğlu var. Ahmet, dikkat eksikliği hiperaktivite sendromu. Beni dinlediler, ilacı bıraktılar ve şu anda ne kullanıyorsunuz? Omega ile 2 ayda harika bir sonuç elde ettiler. Yetmedi. Kaynanası 62 yaşında Emine abla her gün ofise geliyor beslenme kulübümüzde. Anneniz Sevim Hanım her gün diyor ki Hikmet Bey sanki popom küçülmüş diyor, 62 yaşında. Ve 35 günde 6 kilo 200 gram sonuç elde etti. Bir Mehtap süpervizör oldu. Mehtap aktif süpervizör oldu. Mehtap, Mehtap oldu ya. İyi ki oldu. Ne yapacağız? Ne yapacaksınız iki var? Sevgili arkadaşlar, demem o ki biz Herbalife'da satış yapmıyoruz. Biz kontak kuruyoruz, değil mi? Kontak, arabanın kontağını çevirdik. Gaza, debriyaja, frene bastığınız sürece hedefinize varırsınız. Yetmedi, benim kontağım devam etti. Eski bir patronum İhsan Balandi, o da şu anda 8 kişiyle burada aramızda. İhsan Balandi aradı beni, biliyor deli gibi Herbalife yapıyorum. Dedi başkanım sana 2 tane güzel haberim var. Buyur dedim başkanım. Biri dedi, ben dedi yeni bir hanımefendiyle evlendim. Aysel Hanım, dünyanın en harika hanımefendisiyle evlendim dedi. Niye sevineyim ki ben buna dedim.
Dedi ki ve bu hanımefendiyle beraber biz Herbalife yapmak istiyoruz. Kaydımızı yapar mısınız dedi Herbalife'a. Kontakın devamıydı bu insan bana dedi. Ve sevgili kız kardeşi ve kayınçosu Halil Sancar Bey ile beraber bugün 8 kişiyle buradalar arkadaşlar. Ne yaptık? 13 ayda tam 13 first line süper user edinmişiz. 13 ayda 13 ay first, 13 ayrı hat edinmişiz arkadaşlar. Sadece hepsi kontağın ne olduğunu bilerek kontağa çevirdim, iletişimi kurdum, davet ettim, sunum yaptım. Tavsiye olarak şunu söyleyebilirim. Eğer gerçekten Herbalife'de başarılı olmak istiyorsanız kontak, iletişim, davet ve sunum konusunda sponsorlarınızdan ve üst hatlarınızdan gerekirse 3 gün, 5 gün gidin yanından ayrılmayın. Bu bir sanat arkadaşlar. Bu sanatı icra ettiğinizde inanılmaz işleri başaracaksınız kesinlikle. Kontağın devamında anlatacak çok şey var ama şu anda yan attım, kardeş attım. Şükran Uçar, milyoner takımı Şükran Uçar'la beraber bu debriyaja basıyor, ben gaza basıyorum falan, beraber gidiyoruz. İyi eğitimler diliyorum herkese.
Hak ettiği alkışı verelim evet arkadaşlar. Tüm arkadaşlarımıza büyük bir alkış. Evet. Hak ettiği alkış bu kadar mı arkadaşlar? Hepinizi yerlerinize alıyorum. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.